Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kutu açılış videosu yapacağız. Bu da YouTube'un en büyük dümenlerinden birisidir. Yani video bulamazsın. Cihazda gelmiştir. İncelemeye zamanın yok. Hemen ilk videoyu koyabilmek için böyle kutu açılışı diye yüklersin gider filan. Biz böyle bir muhabbet edelim istedim. Bu kutu açılışı bahane. Zaten bizim hani öyle erken koydun geç koydun bir derdimiz olmuyor. Videolar çünkü öyle erken geç konacak tarzda da olmuyor. Kayınvalideme aldık bu telefonu, Samsung M yirmi bir. Niye aldık? Tabii ki fiyatı uygun. İşte özelliklerde batarya falan biraz daha yüksek. Öyle düşünerek satın aldık bunu. Samsung'dan falan gelmedi. Yanlış anlamayın. Onlar öyle hatalar yapmazlar. Babama da bir telefon alacağım demiştim. Belki hatırlayanlar vardır. Ona da Realme aldım. Onu inceleme fırsatım olmadı. O biraz işte telefonsuz kalmıştı. Hemen direkt verdim. Belki ona da ilerleyen zamanlarda göz atar. Biz şimdi bu telefon üzerinden gidelim. İsterseniz bir kutuyu açalım. İçeriğine bir bakalım. Zaten içinden ne çıkacak? İşte telefon çıkacak, aksesuarları falan çıkacak da. Diyorum ya işte dümen içine bakalım hem de muhabbet edelim. Dün biliyorsunuz belki, gerçi bu videoyu ne zaman yayınlayacağım bilmiyorum. Dün diyorum da. Televizyon videosu yaptım. Ondan sonra hükümetimiz bunu görmüş. Taksit sayısını indirdi sağ olsun. Oradan yine bir karlı çıktık. Geçen sefer de yani geçen sene yaptığım televizyon tavsiye videosunda da şey olmuştu. Bütün televizyonların fiyatı artmıştı. Ekonomiyi etkiliyorum ya. O kadar güçlüyüm yani. Şöyle kutumuzu açalım. Şu kenara gitsin. Yalnız kutuyu ilk elime alınca şunu fark ettim. Genelde bize incelenmeye falan şey geliyor. Üst seviye telefonlar geliyor. Ya bu Yapı Kredi'den de bıktım. Yapı Kredi de kullanmıyorum. Her gün arıyor. Al canlı şey yayında da aradın, rahatladın. Sesini de açık unutmuşum. Şunu kapatalım. Her gün arıyorlar. Ya kart verirler ya bir şey yaparlar. Zaten bir tane kredi kartım var. O da taksit falan yapan bir şey de değil. Bütün şeyimi de bozdu. Nerede kalmıştık? He, kutudan bahsediyordum. Bak kaldığım yeri unuttum. Yaşlanıyorum. Eskiden hiç unutmazdım. Bu kutuyu ilk elime aldım. Biz hep tabii ki şey alıyoruz. Ne bileyim, incelemeye böyle yüksek seviye telefonlar geliyor. Satın alırken de kendimize biraz daha pahalı telefonlar alıyoruz. Ya böyle te- elime alınca bir garip hissettim kendimi. Dedim ulan hakikaten ucuz bir telefon almışım falan. Böyle ağırlığından da kutunun yapısından da işte kutunun kalitesinden de falan az çok anlıyorsunuz. Ucuz ama iş görebilecek bir model. Yani daha ucuz modellere de gitmek istemedim. Orada da yani canını çok sıkan şeyler oluyor. Birinde işlemci gücü yeterli olmuyor. Diğerinde ekran, ekran kalitesi yeterli olmuyor. Ne bileyim birisinde batarya performansından memnun kalmıyorsun. Ne bileyim birisinde de diyorsun ki ya bu modeli aldım çok başım yandı. Öyle öyle derken Samsung'un M yirmi birine karar verdik. Şöyle devam edelim. Bunlara biliyorsunuz taksit de yok. Şurada kullanım kılavuzları falan var. Bunları bir tek Türkiye'de ben okuyorum. Çok da faydasını görmüşümdür. Zamanında bir şey olmuştu. Bunu ben kullanma kılavuzundan okumuştum. Neydi o tam hatırlayamadım ama sanırım Samsung'un yine bir modelinde, birçok modelinde gerçi de yani o, ben o modelde okumuştum. S yedi Edge olabilir. Şey yazıyor. Ekran açıkken hızlı şarj olmuyor diye yazıyordu sanırım. Onu mesela ilk oradan okuyup öğrenmiştim. Bana değişik gelmişti. Onu da birçok kişi sonradan öğrendi. Ben de kullanma kılavuzundan öğrenmiştim. Birçok kişi de onu mesela öğrenmeden şey yapmıştı. Ya bu hızlı şarj olmuyor falan demişti. Halbuki ekran kapalıyken oluyormuş. Şöyle telefonu da çıkartalım.
Şu şekilde. Aslında şık, fena da bir telefon değil. Şöyle üstte ne diyorlar buna? Damla tipinde kamera var. Telefon incelemeye incelemeye de unutmuşuz telefon şeylerini. Arkada parmak izi okuyucu, şöyle çıkaralım. Ben yine detayları şeyde koyarım. Aralara koyarım. altı bin miliamper batarya, işte üçlü kamera filan. Kamera performansı için çok iyi değil yazmışlar. Göreceğiz. Ben aslında şunu merak ediyorum. Kamerayla diyelim çektik. Sonra işlediğimiz zaman fotoğraflar güzelleşecek mi onu merak ediyorum. Bir de Google kamera uygulamaları nasıl performans verecek, çalışacak mı onu da merak ediyorum. Bunların hepsini deneyeceğim. İncelemede bunların hepsinden size bahsedeceğim. Sizin de merak ettiğiniz bir şey varsa, biliyorum hani çok benim izleyicimin dikkatini çekecek bir model değil ama merak ettiğiniz bir şeyler varsa onları yazın, onları da yapmaya çalışırım. Şimdi devam edelim. Bir kulaklık var tabii ki. Samsung'un en basit kulaklığından. Bunu çok fazla da kullanacaklarını zannetmiyorum. Sim iğnesi, şarj kablosu. Bunu da çok kısa diye söylemişlerdi. Şöyle bir bakmak istiyorum. Hakikaten de kısaymış. Yarım metre falan herhalde. Hakikaten kısa, şöyle şu kadar bir şey. Neyse, ben benim kutudan bir kablo ayarlarım. iki metrelik kablo bile var. Biraz daha yavaş şarj eder ama olsun. Zaten bunun bataryasına göre hızlı şarj performansı çok iyi değil. Ama ona da yapacak bir şey yok artık. Saatlerce dursun. Şimdi şarj cihazını da çıkaralım. Bakalım dokuz volt bir nokta altmış yedi amper on beş watt veya beş volt iki amper on watt şeklinde yazmış. Evet, bu şekilde arkadaşlar on beş watt şeklinde görebiliyoruz. Bakalım arkasında falan özellikleri bir şey var mı? Yok. Şurada zaten iğne var. Şöyle göstereyim. Onun dışında da değişik bir şey yok. Şöyle kutuyu kaldıralım. Ekran koruyucu var mı diye merak ediyordum. Üzerinde de ekran koruyucu gelmiyor. Evet, gördüğüm kadarıyla gelmiyor. İyi, ben ekran koruyucu almıştım zaten. Onu uygularız inşallah. Düzgün uygularım. Şunu şöyle koyayım da şimdi emanet mal elimizde kalmasın. Şunu şöyle koyalım ve sohbetimize devam edelim. İnsan şunun içine bir tane şeffaf kılıf koyar. Ne bileyim, ekran koruyucuyla yollar. Samsung da iyice yani kısacağım diye ölüyor. Bir de şöyle bir özellikleri var. Normalde dedim ya bunun kamera performansından çok insanlar memnun kalmamış diye. Aslında bunun kamerası çok daha iyi fotoğraf çeker ama köreltiyor işte. Bütün üreticiler bunu yapıyor. Segmentasyon uğruna işte bunun kamerasını köreltiyor ya da ne bileyim işlemci performansını biraz köreltiyor. E ne oluyor sana? Ucuz telefon sınıfına girmiş oluyor. Ucuz sınıfta da yine iyi bir performans verse daha iyi sonuçlar elde edebilir. Şimdi bu nereden çıktı diyebilirsiniz. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela birçok modelde alıyoruz telefonu. Google kamera uygulamalarını yüklüyoruz. Bir anda fotoğraf kalitesi başka bir yere gidiyor. Ya o zaman sen bunu al, kendi algoritmana kat. Bunlar sonuçta çok gizli saklı şeyler değil. Kendinin uygulayabileceği. Hani ters mühendislik falan diyorlar ya, o şekilde kendini de uygularsın. Hani öyle bir rekabet kurulu cezasıdır, ne bileyim bir telifsel bir durumdur, herhangi bir şey olmaz. Ama nedense işte bu fiyatlarla işte ürünleri sıralama uğruna böyle şeyleri yapıyorlar. Ben de açıkçası merak ediyorum. Kamerayı daha iyi bir hale getirebilir miyim? Fotoğrafları daha iyi bir hale getirebilir miyim? Onlardan hep bahsedeceğim. Bu telefonlarda da taksit olmaması çok enteresan geliyor bana. Mesela bir de şey de çok enteresan gelir. Yıllardır ona anlam veremem. Bu İMEI kayıt olayı. İşte ben mesela buradan Avusturya'ya gittim. Bir sene falan orada kaldım. Normal burada Note iki kullanıyordum. Gittim orada da Note iki kullandım. Ne Avusturya devleti battı ne de gittiğim diğer Avrupa ülkeleri battı.
Ama şimdi oradan buraya gelen birisi tamam turist olarak geldi mi telefonunu kullanıyor, geri gidiyor. Ama şöyle de bir şey var. Bizim burada yaşayan, hani belki altı ay adam burada kalacak, belki orada kalacak falan, bu insanlar sorun yaşıyor. Ya da şöyle bir durum var. Ya oradan alıyorsun bir şey, fiyatı uygun geliyor, bir şey oluyor. Alıyorsun, getiriyorsun, burada ne oldu? Kullanamıyorsun. Yani neden bu kadar kısıtlama var? Ne kadar, neden bu kadar bu telefonun üstüne gidilir? Hiç anlam veremem. Mesela arabadaki vergi olayı hiçbir zaman anlam verememişimdir. Arabayı biz burada üretiyoruz. İşte ne bileyim Fiat'ın fabrikasında, Renault'un fabrikasında. Hani Türkiye içinde üretiliyor. Tamam, Türk malı olmuyor ama Türkiye'nin içinde üretiliyor. Avrupa'ya gidiyor, adam daha ucuz kullanıyor. Bana çok ilginç geliyor. Mesela şöyle bir durum var. İşte Avusturya'ya gitmiştik. O zaman Almanca kursuna gidiyoruz. Bir tane de arkadaşım var. Arabalara böyle bir kart koymuşlar. Kart vizit gibi böyle bir şey. Neyse ben de dedim ki ya bu ne dedim. Almancayı da o zaman daha hiç bilmiyoruz yani. Anlamadım da çok. Arabalarla ilgili bakım falan gibi bir şey zannettik. Meğersem şeymiş. Bu biraz arabalar eskidiği zaman hurdacılar almak istiyormuş. Onlar oraya kart bırakıyor. İşte sen arabanı hurdacıya satmak istiyorsan o karttan adamı arıyorsun, hurdacıya veriyorsun filan. Avrupa'da yaşayanlar daha iyi bilir bunu. Ya arabaya bakıyorsun, arabayı bizim burada lüks araba sınıfına sayarlar. Orada adam hurdaya almaya çalışıyor. Yani tamam biz biraz daha pahalı alabiliriz. Bizim o kadar ekonomik durumumuz yoktur. Ülke yapımız ona uygun değildir ama yani böyle şeylerden yüksek vergi alınması bana çok saçma geliyor. Ya arabadan hadi tamam lüks sınıftan aldın. Ama ne bileyim işçi iş olarak kullanılan sınıftan işte binek araçlardan falan bu kadar vergi alınması çok çok saçma. Hani böyle şeyleri çok siyasi düşünmeye de gerek yok. Sonuçta insansın. Senin bir yaşama kaliten var. Ülkenin bir sosyal kalitesi var. Hani onu düşünmen gerekiyor. Böyle düşündüğün zaman bence hem telefonlara taksit olması gerekiyor. En azından belli bir miktarın üzerindeki modellere hani taksitsiz yaparsın ama belli bir modelin altını taksitli yap. İnsanlar zorlanmasın. Sonuçta kaçımız gidip de bir ayda hemen iki bin beş yüz üç bin lirayı direkt verebiliyoruz. Hani en ucuz telefonlardan bahsediyorum. Pahalılara hiç girmedim bile. Ya dersin ki üç yüz beş yüz öderim. O olabilir. Ama şimdi gidip de direkt iki bin beş yüz üç bin lira vermek de zor geliyor. E bu da bir ihtiyaç. Artık bu lüks değil. Yani akıllı telefon bence lüks değil. Bir binek araba artık lüks sınıfta sayılmaması gerekiyor. Ne bileyim evde internet olmasını falan lüks sayanlar var. Ya bunlar artık normal şeyler. Hani dünyayla yarışmak istiyorsan, ayak uydurmak istiyorsan kendine seçtiğin rakipleri hani Irak, Suriye düşünmemen lazım. Gidip de işte ne bileyim Avrupa Birliği'ni rakip sayıyorsan onların standardıyla yarışman lazım. Açıkçası bu vergileri koyanlara da sorsan haklı yanları vardır. Onlar da bir şeyler söylerler ama biz de yorumumuzu yapacağız. Onlar da yorumunu yapacak. Böyle ortak bir paydada buluşulabilir. Ne bileyim İmei kayıt belki biraz daha insaflı hale gelebilir. Vergiler insaflı hale gelebilir. Biraz daha bir şeyleri düzeltmek lazım. Biraz daha böyle böyle şeyleri konuşmak lazım. Bizde genelde şöyle bir şey oluyor. İki taraf ya artı ya eksi. Hiç ortası yok. Bir türlü birleşemiyoruz. Atıyorum biz diyoruz ki mesela bu kutuyu siyaha boyayalım.
Başkası diyor ki yok diyor beyaza boyayalım. Hiç birleşip de gri yapalım yok. Direkt olarak ya o olacak ya bu olacak. Biraz o da bize zarar veriyor. Yani ülke olarak hepimiz bundan etkileniyoruz. Aynı gemideyiz diyenler oluyor ya bazen. Biz pek onlarla aynı gemide olmuyoruz da. Bizim gibi biraz geminin dışında böyle hani ücrada yaşayanlar bundan çok etkileniyor. Evet arkadaşlar, artık çok fazla da uzatmadan videoyu kapatalım. Sizler de dediğim gibi yorumlarınızı yaparsınız. İstediğiniz her konuda yorumunuzu yapın. Şöyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum. Bizim kanalda öyle şey yok. Yani şundanım bundanım yok. Her şeyi yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hakaret, küfür bilmem ne olmasın. Onun dışında her fikir düşünülmeye, tartışılmaya değerlidir. Ben böyle fikir ayrılığını da çok severim. Çünkü herkes aynı fikirde olsa bir tadı çıkmaz. Fikir ayrılığı olsun ki sonuçta ben de onun fikrine göre kendi fikrimi geliştirebileyim. O güzel bir şeydir. Ben onu çok severim. Sizlerin de fikirlerini bekliyorum, yorumlarını bekliyorum. Aşağıya yazarsınız, orada konuşmaya devam ederiz. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.